Konyaspor Süper Lig Ahmet Çalık sezonunun yirmi üçüncü haftasında İzmir deplasmanında Altay'a konuk olacak. Puan cetvelinde kırk iki puanla ikinci sırada yer alan Anadolu Kartalı, on sekiz puanla on dokuzuncu sırada bulunan Altay karşısında puan arayacak. yirmi üç Ocak Pazar günü Altay Mustafa Denizli Stadyumunda oynanacak müsabaka saat on altıda başlayacak. Altay'la Konyaspor arasında oynanacak karşılaşmayı Kayseri bölgesi hakemlerinden Abdülkadir Bitigen yönetecek. Bitigen'in yardımcılıklarını Canbaş Elbil ve Murat Ergin Gözütok üstlenecek. Adem Cinek ise müsabakada dördüncü hakem olarak görev yapacak. Zorlu karşılaşma öncesinde her iki takımda da eksik oyuncular bulunuyor. Konyaspor'da kart cezalısı Nejc Skubic ve Amar Rahmanovic bu maçta forma giyemezken Altay'da ise ülkesinin milli takımına yer alan Andre Poko'nun yanı sıra sakatlıkları devam eden Sergi Arnaut Aka ve Cebrail Karayel forma giyemeyecek isimler olacak. Altay takımı on bir Ocak Salı günü geçirdiği trafik kazası neticesinde hayatını kaybeden Konyasporlu Ahmet Çalık için bilet fiyatlarını düzenledi. Siyah beyazlı ekip maraton tribün biletlerini Ahmet Çalık'ın forma numarasına ithafen altı T L'den, numaralı tribün fiyatlarını ise Konya'nın plakasına ithafen kırk iki T L'den satışa sundu. Konyaspor Altay maçının hakemi olan Abdülkadir Bitigen'le yedi karşılaşmaya çıktı. Yeşil Beyazlar bu maçlardan iki galibiyet, iki beraberlik ve üç mağlubiyetle sahadan ayrıldı. Anadolu Kartalı bu süreçte Bitigen'in elinden on sekiz kez sarı, bir kez de kırmızı kartla cezalandırıldı. Altay Kayseri bölgesi hakemi olan Abdülkadir Bitigen'le ikinci maçına çıkacak. Bitigen nezaretinde T F F ikinci Lig Kırmızı Grup'ta Körfez İskenderun maçına çıkan siyah beyazlar bu maçta rakibine iki bir mağlup olurken Bitigen'in elinden sekiz kez sarı, bir kez de kırmızı kart görmüştü. Konyaspor Altay'la Süper Lig nezdinde dokuz maça çıktı. Anadolu Kartalı dört galibiyet, bir beraberlik ve bir mağlubiyetle sahadan ayrıldı. Konyaspor bu süreçte rakibine on yedi gol atarken kalesinde ise on dört gol gördü. Konyaspor Süper Lig nezdinde Altay deplasmanlarında puan alamadı. Yeşil Beyazlılar İzmir'de oynanan dört karşılaşmada da rakibine mağlup oldu. Anadolu Kartalı bu süreçte Altay filelerine beş gol bırakırken siyah beyazlarsa buna on bir golle yanıt verdi.